Asla boşa çıkarmayacağım arkadaşlar. Yüz akınız olacağım. Köylünün de, kentlinin de, benim yanımda olan bu halkın, hepimizin yüz akı olacağım. En iyi şekilde çalışıp size hizmet etmek için çok çalışacağım. Hepinize en güzel geceler diyorum. Yolumuz açık olsun, yarınlarımız aydınlık.
Çiçeğimde Mustafa, nasibin olsun, gel gel aman. Amanım gel gel gel, aslan Mustafa aman.
Bu gençliği temsil eden genç kardeşimiz Seyfettin burada.
Merhaba köylü halkım, merhaba. Ben ilk önce aranızda bulunan ilçe başkanım Sayın İsmail Hakkı Şener ve siz benden daha iyi tanırsınız. Mustafa Tosun Belediye Başkan adayımız ve Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım. Ben burada 26 yaşındayım ve 20 seneden beri Mustafa Tosun abimizi tanıyorum. Hiç bu zamana kadar hiçbir yanlışını, hiçbir yamuk hareketini görmedik. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman bizim en ufak, en ufak ya, zor günlerimizde hepsine koştu. Ve herkesin dar çiftçisine kadar herkese yardımcı oldu. Ben size buradan sadece şunu söylemek istiyorum. Dikili'nin bugüne kadar çıkardığı en güçlü aday, başka lafa gerek yok. Herkese saygılar, sevgiler.